Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan başlayanlara A Y T Aktif Matematik kampımızın beşinci gününde beraberiz. Arkadaşlar fonksiyonlar ünitesini işlemeye devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar fonksiyonların bileşkesiyle dersimize başlayacağız. Ben yine konu anlatım kısımlarını ve çözümlü kavrama sorularını çözeceğim. Uygulama pekiştirme sorularını size ödev olarak bırakacağım arkadaşlar. Günü gününe ödevlerimizi takip ettiğimizde kırk gün içerisinde A Y T Matematik kampımızı bitirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi beraber fonksiyonların bileşkesinin tanımına, nasıl uygulandığına bakalım. Fonksiyonlarda bileşke işlemi. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon. F fonksiyonu A'dan B'ye. G fonksiyonu ise B'den C'ye tanımlı bir fonksiyon. F fonksiyonu A'dan B'ye, G fonksiyonu B'den C'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. A kümesindeki her elemanı F fonksiyonu F e, her elemanı F ve G fonksiyonun yardımıyla C kümesinden yalnız bir elemana dönüştüren eşlemeye F ve G fonksiyonun bileşkesi denir. Kısaca G bileşke F biçiminde gösterilir. G bileşke F'i de G bileşke F'i arkadaşlar şurada belirteyim. G bileşke F'i şöyle ifade edebiliyoruz. G fonksiyonunda x yerine fx gelir şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. F fonksiyonu A'dan B'ye götürüyor. B fonksiyonu, G fonksiyonu B'den C'ye götürüyor. Bileşke fonksiyon direkt A'dan C'ye gidiyor arkadaşlar. Direkt A'dan C'ye geliyor. Biz buna bileşke fonksiyon diyoruz. Birazdan işlemlerden ne anlama geldiğini, nasıl yapıldığını işlemlerin göreceğiz. Fonksiyonların bileşke işleminin değişme özelliği yoktur. Yani F bileşke G fonksiyonu G bileşke F fonksiyonuna eşit değildir. Birleşme özelliği vardır. F bileşke G bileşke H'ı F bileşke G bileşke H şeklinde ya da F bileşke G bileşke H X şeklinde gösterebiliyoruz. Birim fonksiyon I olmak üzere bir fonksiyonun birim fonksiyonuna ya da birim fonksiyonun bir fonksiyonla bileşkesini aldığımızda fonksiyonun kendisine eşit oluyor. Yani birim fonksiyon bileşke işleminde etkisiz elemandır diyebiliyoruz. Peki şimdi arkadaşlar uygulama olarak nasıl yapacağız? Beraber bir görelim bileşke ne anlama gelir. Fx fonksiyonu iki x eksi bir, gx fonksiyonu beş x artı bir fonksiyonları veriliyor. F bileşke g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar f bileşke gx dediğimiz fonksiyon f fonksiyonunda x yerine getir gx yaz anlamına geliyor. F fonksiyonunda x gördüğümüz yere getirip gx'in kendisini yazacağız. Yani f fonksiyonu burada x gördüğümüz yere getirip gx'i yazacağız. Peki bu ne olur arkadaşlar? İki tane x'i ayırıyorum. Eksi bir. F fonksiyonunda x gördüğüm yere parantez açtım. Bu parantez açtığım yere de getirip g fonksiyonu yani beş x artı biri yazıyorum. F fonksiyonunda x gördüğümüz yerlere getirip gx fonksiyonunun kendisini yazdığımızda f bileşke g fonksiyonunu bulmuş oluyoruz. F fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx yazıyoruz. Peki bu ikiyi içeri dağıttığımızda iki ile beş x'i çarptık on x, iki ile biri çarptık iki eksi bir. Düzenlediğimizde bu da on x artı bire eşit olur. F bileşke gx fonksiyonu, buradan cevabımız C şıkkıdır diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. kırk birinci örneğe geldiğimizde f x fonksiyonu üç x artı yedi, gx fonksiyonu dört x eksi üç fonksiyonları veriliyor. Buna göre f bileşke g üç kaçtır? F bileşke g üç arıyoruz. Bunun anlamı şu: f fonksiyonunda x yerine getirip g üçü yazacağız arkadaşlar. Peki f fonksiyonunu önce bileşkeye hazırlayalım. Sonra g üçü buluruz arkadaşlar. F fonksiyonu buraya yazıyorum. üç tane x'i paranteze alıyorum yine artı yedi diyorum. F fonksiyonunda x yerine getirip gx'i yazacağız. Peki burası ne olacak o zaman arkadaşlar? üç tane dört x eksi üç artı yedidir. Burayı açtığımızda on iki x eksi dokuz artı yediden cevabımız on iki x eksi iki eşit olur. Peki bizden f bileşke g üçü istediği için x gördüğümüz yere de üç yazacak olursak on iki çarpı üç eksi iki, on iki çarpı üç otuz altı, otuz altıdan ikiyi çıkardığımızda cevabımız otuz dörde eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek kırk ikiye geldiğimizde ise fx fonksiyonu x küp, gx fonksiyonu üç x eksi bir fonksiyonları veriliyor. Buna göre g bileşke f iki kaçtır? Tersten istiyor bu sefer. G bileşke f ikiyi arıyoruz. Peki burada ne yapacağız? G fonksiyonunda x yerine getirip fx'i yazıp sonra iki değerini için cevabı bulacağız. G fonksiyonunda x yerine fx'i yazacağız. Bakın tam tersi. Diğer f bileşke g'de f fonksiyonunda x yerine gx'i yazıyorduk. G bileşke f x fonksiyonunda ise g fonksiyonunda x gördüğümüz yere getirip fx'i yazacağız. G fonksiyonu bu. X yerine getirip fx'i yazmamız gerekiyor. X yerine x'i yazmanın paranteze aldım, getirip fx'i yazacağız. Ne olacak burası o zaman? üç tane x küp eksi bir olacak. Bunun ikideki değeri isteniyor. X gördüğümüz yere iki yazarsak üç çarpı ikinin küpü eksi bir olur. ikinin küpü sekiz. üç ile çarptık yirmi dört. yirmi dört eksi birden cevabımızı yirmi üç olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Örnek kırk üçe geldiğimizde f x artı bir fonksiyonu x eksi iki bölü üç, g iki x fonksiyonu dört x artı üç olduğuna göre f bileşke g dört değeri kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle f bileşke g dördü bir tanımlayalım. F fonksiyonunda x yerine getirip g dördü yazacağız. Şimdi fonksiyonlar fx gx verseydi direkt değerleri yerine yazacaktım. Bu sefer tersten gidelim. Önce g dördü bulalım arkadaşlar. G dördün değeri şurada dört yazmasını istiyorsak eğer buranın dört çıkması için x gördüğümüz yere iki yazmamız lazım. Bu durumda x gördüğümüz yerlere iki yazdığımızda dört çarpı iki artı üç, dört çarpı iki sekiz, üç daha on bir. Bu durumda şu G dört gördüğüm yere on bir yazabilirim. Burası f on bire dönüşür. F on biri bulduğumuzda sorunun cevabını bulmuş olacağız. Peki F on biri nasıl bulabiliriz? Buranın on bir çıkması için x yerine on yazmamız lazım ki burası on bir olsun. Burada da x yerine on yazacağız. Burası ne olacak o zaman? on eksi iki bölü üç, on eksi iki sekiz, sekiz bölü üçe eşit olacak sorumuzun cevabı. F bileşke G dördü arıyorduk. F G dört şeklinde yazdık. Önce G dördü bulduk. Değeri getirip yerine yazdık. Sorumuz F on bire dönüştü. F on birin değeri de sekiz bölü üç çıktığı için cevabımız buradan sekiz bölü üçtür diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir fonksiyonun tersiyle devam ediyoruz. Normal tanımladığımız bir fonksiyon fx fonksiyonu A'dan B'ye giderken A kümesindeki elemanları B kümesine götürürken ters fonksiyon B kümesindeki elemanları A'ya götürüyor. Yani biz normal işlem yaparken fx eşittir y'dir diyorduk. Ters fonksiyon işlemi yaparsak f üzeri eksi bir y eşittir x dememiz gerekiyor. Normal bir fonksiyon A kümesindeki elemanları B kümesine götürüyordu. Bu fonksiyonun tersi ise tam tersi olarak B kümesindeki elemanları A kümesine götürmesi gerekiyor arkadaşlar. F fonksiyonu A'dan B'ye bir fonksiyon, y eşittir fx. G fonksiyonu B'den A'ya, y eşittir gx. Birebir ve örten iki fonksiyon olsun. G bileşke A'dan A'ya fonksiyonu G bileşke x eşittir x'tir. F bileşke B'den B'ye fonksiyonu F bileşke G x eşittir x'tir. İse F ve G fonksiyonun birbirinin ters fonksiyonları denir. Ters fonksiyonun diğer bir tanımı. Buradan çıkaracağımız sonuç şu arkadaşlar.
Buradan çıkaracağımız sonuç şu. Fonksiyonu tersiyle işleme aldığımızda birim eleman çıkar. Yani başka bir ifadeyle f bileşke f'in tersi x dediğimizde cevabımız birim fonksiyona yani x'e eşit olur diyebiliyoruz. Bir fonksiyonu tersiyle işleme aldığımızda cevap birim fonksiyon çıkar. Başka bir ifade, bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için bu fonksiyonun birebir ve örten olması gerekiyor. Sadece birebir ve örten fonksiyonlarda arkadaşlar ters fonksiyon diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunun ters fonksiyonu kuralını bulmak için x eşittir fy eşitliğinde y ve y x olmasından elde edilir. Bulunan fonksiyonla y eşittir f üzeri eksi bir y fonksiyonudur. Aşağıda bazı fonksiyonun tersini pratik olarak bulunuşları verilmiştir. Arkadaşlar mantık olarak şöyle bir ifade güdeceğiz. Mantık olarak şöyle bir işlem yapacağız. Fonksiyonun tersini ararken eşittir y diyeceğiz. Mesela şu ax artı b için bakalım. Fonksiyonun tersini ararken ax artı b'nin tersini ararken eşittir y diyeceğiz. Daha sonra x'i tek başına bırakacağız arkadaşlar. X'i tek başına bırakacağız. Eşittir y diyoruz ilk adımda. İkinci adımda x'i tek başına bırakacağız. Ax artı b eşittir y'de x'i tek, tek başına bırakmak adına ax eşittir y eksi b. Her iki tarafı a'ya bölüyorum. Bunlar sadeleşiyor. X'in değeri y eksi b bölü a oluyor. Daha sonra x değerinin yerlerini değiştirdiğimizde fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz. Yani x eksi b bölü a şeklinde tersi bulunuyor. İkinci örneğinde bakın ax artı b'nin tersi x eksi b bölü a bulunmuş. İkinci örneğinde yine eşittir y diyoruz. X'i tek başına bıraktığımızda bx eksi a oluyor bunun tersi. Bakın şu önemli, bunu özellik olarak bilmeniz gerekiyor arkadaşlar şurayı. Ax artı b bölü cx artı d fonksiyonunun tersi isteniyorsa pratik olarak bu a ile d'nin yerlerini ve işaretlerini değiştirmemiz gerekiyor. Yani burası eksi dx artı b bölü cx eksi a şeklinde gösterilmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ax artı b bölü cx artı d fonksiyonu tersini bulurken bu a ile d'nin yerlerini ve işaretlerini değiştirmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi uygulamalar üzerinden gördüğümüzde fonksiyonun tersinin mantığını çok daha rahat bir şekilde anlayacağız arkadaşlar. Fx eşittir x eksi iki fonksiyonun tersi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz tam üç adımda fonksiyonun tersini bulmuş olacağız. Bunlardan ilk adımı, bunlardan ilk adımı fonksiyonu y'ye eşitliyoruz. Birinci adım bu. Birinci adımda fonksiyon y'ye eşitleniyor. İkinci adımda x tek başına bırakılıyor. X eksi iki eşittir y ise eksi iki karşı artı geçeceğinden x'in değeri y artı iki oluyor.
Üçüncü adımda da x ile y'nin yerlerini değiştirdiğimizde fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz. F üzeri eksi bir x eşittir. X ile y'nin yerlerini değiştirdiğimizde sağ taraf x artı ikiye dönüştüğü için fonksiyonun değeri f üzeri eksi bir fonksiyonun değeri x artı ikiye eşit oluyor. Eşittir y diyoruz. X'i tek başına bırakıyoruz. X ile y'nin yerlerini değiştiriyoruz. üç adımda fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. F fonksiyonu reel sayılar eksi eksi üç bölü ikiden reel sayılar eksi beş bölü ikiye gidiyor. Fonksiyonun tersi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar ax artı b bölü cx artı d şeklinde verilmiş bir fonksiyonun tersini bulmanın pratik yolu bu beş ile üçün yerlerini ve işaretlerini değiştirmek olacak. En pratik yol bu. beş ile üçün yerlerini ve işaretlerini değiştirdiğimizde eksi üç x eksi bir bölü iki x eksi beş olur. Bu fonksiyonun tersi burada gördüğünüz gibi A şıkkında bize verilmiştir arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden A şıkkıdır diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yani bu beş ile üçün yerlerini ve işaretlerini değiştirdiğimizde ax artı b bölü cx artı d şeklindeki fonksiyonun rasyonel şekilde verilmiş fonksiyonun tersini direkt hesaplamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Yine bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyonun ters fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Peki bu fx fonksiyonu ax artı b bölü cx artı d gibi bir fonksiyon mu? Ufak bir işlemle fonksiyonu bu formata geçireceğiz. Burayı olduğu gibi yazdım. üç x'in yanında terim olmadığı için buraya da sıfır yazıyorum. Formata benzetmek için. Daha sonra bu yedi ile sıfırın yerlerini ve işaretlerini değiştirdiğimizde eksi sıfır x artı dört bölü üç x eksi yediye eşit olur. Düzenlediğimizde bu da dört bölü üç x artı üç x eksi yediye eşit olur. Fonksiyonun tersi. Yine ax artı b bölü cx artı d formatına getirip a ile d'nin yerlerini ve işaretlerini değiştirerek fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek kırk sekize geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar, örnek kırk sekize geldiğimizde yine ax artı b bölü cx artı d şeklinde fonksiyonun tersinin dörtteki değeri isteniyor. Öncelikle verilen bu fx fonksiyonunun tersini bulmamız gerekir. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bu üç ile eksi altının yerlerini ve işaretlerini değiştireceğiz. Değiştirdiğimizde altı x eksi dört bölü iki x eksi üç olur. Artı üçü buraya eksi üç, eksi altıyı buraya artı altı olarak attık. Fonksiyonun tersinin dörtteki değeri istenildiği için sağ tarafta x gördüğümüz yerlere dört yazacağız. altı çarpı dört eksi dört bölü iki çarpı dört eksi üç, altı çarpı dört yirmi dört, dört çıkardık yirmi. iki kere dört sekiz, sekizden üç çıkardığımızda beş, yirmiyi de beşe böldüğümüzde cevabımızı dört olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek kırk dokuzda ise fonksiyonun sıralı ikili şeklinde verilmiş fonksiyon arkadaşlar. Tanım değil de sıralı ikili şeklinde vermiş olduğuna göre f iki, f üzeri eksi bir dört, f üzeri eksi bir yedinin toplamı kaçtır diyor soruyor. Öncelikle f ikiyi bulalım. Arkadaşlar birinci terim x'i, ikinci terim y'yi ifade ettiği için birinci terimde ikiyi bulup kaça götürüyor buna bakacağız. Birinci terimde eksi bir var, dokuz var, bir var, iki var. iki değeri yedi ile eşleştiği için f ikinin değeri yedidir diyoruz. Peki f üzeri eksi bir dört değerine bakacak olursak. Normal fonksiyonda birinci, birinci elemanı ikinciye götürüyor. Ters fonksiyonda normalde A kümesinden B kümesine gidiyorduk. Terste B'den A'ya gittiğimiz için ikinci elemanı birinci ile eşleştireceğiz. Peki ikincide dört yapan değer burası. Bunu birincisine yani neye götüreceğiz? Eksi bire götüreceğiz. Bu da fonksiyonun sıralı ikililerde tersini bize veriyor. F üzeri eksi bir yedi deniyor arkadaşlar. F üzeri eksi bir yedinin değeri ikinci elemandaki yediyi birinciye götüreceğiz. İkincideki yedi iki olarak gittiği için bunun değeri de iki oluyor. Bunların toplamları isteniyor bizden arkadaşlar. yedi eksi bir artı iki, yedi eksi bir altı, iki eklediğimizde sekiz. Cevabımız sekize eşit oluyor. Normal fonksiyonda birinci elemanı ikinci elemana götürüyoruz. Ters fonksiyonda da ikinci elemanı birinci elemana götürdüğümüzde bunun tersini bulmuş oluyoruz. Toplam değeri de bu şekilde sekiz olarak bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek elliye geldiğimizde ise fonksiyonu A'dan B'ye fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. F fonksiyonu f üzeri eksi bir yedi, f üzeri eksi bir on ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar normal fonksiyon A'dan B'ye gidiyorsa bu fonksiyonun tersi olan fonksiyon B'den A'ya gidecek. Yani B kümesindeki elemanları A kümesine taşıyacak. F üzeri eksi bir yedi diyor. B'deki yedinin A'daki karşılığı iki olduğundan bunun değeri ikidir arkadaşlar. F üzeri eksi bir on, B'deki on değeri A'da dörde eşittir. iki ile dördü topladığımızda cevabımız altıya eşit oluyor. Normal fonksiyon A'dan B'ye gidiyor. Ters fonksiyon da B'den A'ya gittiği için iki artı dörtten cevabımızı altı olarak bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar.
Örnek elli bire geldiğimizde f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara, y eşittir fx birebir ve örten bir fonksiyon. f beşin değeri yedi, f altının değeri dokuz olduğuna göre f üzeri eksi bir yedi, f üzeri eksi bir dokuzun değeri kaçtır? Arkadaşlar fx eşittir y'ydi. F üzeri eksi bir y de x'e eşittir dedik. Yani bu tanımlamaya göre bu x ile y'nin yerlerini değiştirdiğimizde aslında fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz. Bu durumda f beşin değeri yedi ise f üzeri eksi bir yedinin değeri beştir. f altının değeri dokuz ise f üzeri eksi bir dokuzun değeri ise altıdır. Soruda dikkat edersek bizden bunların değerini istiyor. Bunların toplamını istiyor arkadaşlar. beş ile altıyı topladığımızda on bire eşit oluyor. Yani bu x ile y'nin yerlerini değiştirdiğimiz aslında bir nevi fonksiyonun tersine ulaşmış oluyoruz. Bunların toplamları istendiği için toplamın değerine de bu şekilde ulaşabiliyoruz. Örnek elli ikide fx eşittir üç üzeri x olduğuna göre f üzeri eksi bir seksen bir kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar fx eşittir üç üzeri x ise f üzeri eksi bir üç üzeri x'in değeri x'e eşittir. Yani şu ikisinin yerlerini değiştirdiğimizde fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz. Peki buradaki değerin kaç olması isteniyor bizden? seksen bir. Buranın seksen bir çıkması için üç üzeri x'in seksen bir çıkması için x gördüğümüz yere dört yazmamız gerekiyor. F üzeri eksi bir üç üzeri dört, x yerine dört yazdığımız için dört olur arkadaşlar. Düzenlediğimizde üç üzeri dördün değeri seksen bir olduğu için f üzeri eksi bir seksen birin değeri dörde eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek elli üçte yolumuza devam ediyoruz. Fx fonksiyonu kök içerisinde x artı dört olduğuna göre f üzeri eksi bir beşin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar biz aradığımız f üzeri eksi bir beşin değerine a diyelim. Bunun değeri a olsun. Peki fonksiyondan tersine dönürken bunların yerini değiştirdiğimize göre tersten asıl fonksiyona dönmek istersek yine bunların yerlerini değiştirebiliriz. Yani f a'nın değeri beşe eşittir. Peki f a'yı bulup yerine eşittir beşe eşit diyelim arkadaşlar. F a dediğimiz değer x gördüğümüz yere a yazıyoruz. Burası a artı dört oluyor. Eşitmiş kaç arkadaşlar bu? beşe. A'yı bulmak adına eşitliğin her iki tarafının karesini alıyorum arkadaşlar. A artı dört bu kareyle karekök gidiyor. beşin karesi yani yirmi beş oluyor. Artı dört de karşıya eksi olarak geçerse A'nın değerini buradan yirmi bir buluyoruz. Sorunun cevabı olarak A bulduğumuzda cevap bulmuş olacağımız için cevabımız yirmi bire eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Örnek elli dört ile devam edecek olursak, f fonksiyonu reel sayılar eksi birden reel sayılar eksi üçe olmak üzere fx eşittir ax artı dört bölü üç x artı b fonksiyonu birebir ve örten fonksiyon olduğuna göre a artı b kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun tersini bulabilmek için birebir ve örten fonksiyon olması gerekiyordu. Bir de sorunun başında reel sayılar eksi bir, reel sayılar eksi üç gibi ifadeler var. Bunlar ne anlama geliyor? Arkadaşlar reel sayılardan bir değerinin çıkartılmasının sebebi bu fonksiyonu, burasını tanımsız yapan değer anlamına geliyor. Bu tanım kümesinde değer kümesinden reel sayılardan üç çıkartılmasının sebebi ise fonksiyonun tersinin tanımsız yapan değeri anlamına geliyor. Peki böyle bir rasyonel fonksiyonu ters yapan değer paydasını sıfır yapan değerdir. Paydasını sıfır yapan değer neymiş arkadaşlar? birmiş. Bu durumda x gördüğümüz yere bir yazdığımda üç çarpı bir artı b eşittir sıfır olur. Burayı sıfır yapan değer birmiş arkadaşlar. bir yazıyorum. Buradan üç çarpı bir üç karşıya eksi olarak geçer. B'nin değeri eksi üçe eşittir diyebiliyoruz. Bu üç değeri nasıl kullanacağız? Fonksiyonun tersini sıfır yapan değerdir arkadaşlar bu. Böyle bir fonksiyon tersini biz nasıl buluyorduk? Bu a ile b'nin yerlerini ve işaretlerini değiştiriyorduk. Yani f üzeri eksi bir x fonksiyonu bu a ile b'nin yerlerini işaret değiştirirsek eksi bx artı dört bölü üç x eksi a'dır. Paydasını sıfır yapan değer üçmüş. Tanımsız yapan değer üçmüş. X yerine üç yazdığımızda üç çarpı üç eksi a'dır. Eşittir sıfır diyelim. üç çarpı üç dokuz. dokuz eksi a eşittir sıfırdan a'nın değerini buradan dokuz olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soruda bizden a artı b'nin değeri istenildiği için a artı b'nin değeri dokuz eksi üçten altıya eşittir diyeceğiz. A artı b'nin değeri için sevgili arkadaşlar. Örnek elli beşe geldiğimizde arkadaşlar ters fonksiyon değil de fonksiyon grafikleriyle ilgileneceğiz biraz arkadaşlar. F fonksiyonu R'den R'ye bir fonksiyon, y eşittir x eksi iki fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Diğer derslerimizde söylemiştik. Fonksiyon grafiğini bulabilmek için x yerine sıfır yazıp y değeri bulacağız. Y yerine sıfır yazıp x değeri bulacağız. Bunları birbiriyle birbiriyle birleştireceğiz. Y eşittir x eksi iki için x eşittir sıfır yazdığımızda bu fonksiyonda x yerine sıfır yazdığımızda y eşittir sıfır eksi ikiden eksi iki olur. Y yerine sıfır yazdığımızda burada y yerine sıfır yazarsak sıfır eşittir x eksi ikiden x'in değerini iki buluruz. Arkadaşlar x sıfır iken y eksi iki, y sıfır iken x artı iki olacak. X'in sıfır, y'nin eksi iki olduğu nokta burasıdır arkadaşlar.
X ekseni, Y ekseni diyoruz bunlara. Y'nin sıfır, x'in iki olduğu noktada bu noktadır. Bu ikisini birbiriyle birleştirdiğimizde işte fonksiyonun grafiğini çizmiş oluyoruz arkadaşlar. Eksi iki, iki şeklinde çizilen grafik B şıkkında verildiği için fonksiyonun grafiği B'dedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek elli altıya geldiğimizde f fonksiyonu R'den R'ye bir fonksiyon, fx eşittir üç x artı bir fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonun grafiğini bulmak için fx fonksiyonunda bu eşittir y'dir aynı zamanda. Ne yapacaktık arkadaşlar? X yerine sıfır yazıp y'yi bulacağız. Y yerine sıfır yazıp x'i bulacağız. X yerine sıfır yazdığımızda y eşittir üç tane sıfır artı birden y'nin değeri birdir. Y yerine sıfır yazdığımızda sıfır eşittir üç x artı birden artı bir eksi bir olarak geçecek. Her iki tarafı da üçe böldüğümüzde x'i eksi bir bölü üç bulacağız. Yani y sıfır iken x eksi bir bölü üç, x sıfır iken y'nin değeri bir olacak arkadaşlar. Y'yi bir yapan değer burası arkadaşlar. Y'nin bir olduğu değer. X'in sıfır, y'nin bir olduğu değer bu değer arkadaşlar. Y'nin sıfır, x'in eksi bir bölü üç olduğu değer de bu değer. Bunların ikisini birleştirdiğimizde fonksiyonun grafiğini çizmiş oluruz. Bu da hangi şıkta yapılmış arkadaşlar? Bunun aynısı D şıkkında yapılmış. O yüzden cevabımız D'dir diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, A Y T Matematik kampımızın üçüncü gününün sonuna gelmiş olduk böylelikle arkadaşlar. Ben yine çözümlü kavrama sorularını çözdüm. Uygulama pekiştirme sorularını sizlere ödev olarak bıraktım arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.